Tamam, önemli bir şey olmasa zaten yapılmaz.
Muharrem ayı dolayısıyla her yıl yaptığımız bu etkinlik başta Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, bütün sivil toplum örgütleri ve oda başkanları, ben şahsım ve teşkilat olaraktan kendilerine teşekkür ediyorum. Başta Sayın Valimiz kırmadı bizi, geldi. Siyasi partilerin bütün temsilcileri geldi. Görsel ve yazılı basın geldi. Sizlere teşekkür ediyorum. Ben bu aşure Muharrem ayı dolayısıyla bütün esnafların gelmiş geçmişlerinin Allah rahmet eylesin. Bütün gelmiş geçmişlerinin canına değsin diyorum. Her yıl bunu yapmak suretiyle bu sene daha güzel oldu. Daha değişik bir Sayın Valimin önerisine büyük kazanlarda yaptık. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Devletimize ziyan vermesin. Ezanımızı eksik etmesin. Bayrağımızı indirmesin. Muharrem ayımız esnaflarımızın adına kutlu olsun. İnşallah bundan sonra da her yıl bunu bir teşkilat olaraktan, oda başkanlarımızdan, ben değil biz olaraktan bunu her yıl yapacağız. İşte bundan sonraki yapacağımız şeyde de başta valimiz, mülki amirimiz olmak üzere işte sivil toplum örgütlerinden beraber böyle etkinliklere devamlı yapmamız lazım ki ülkemizin birlik beraberliğe, kardeşliğe ihtiyacı var. Şu ortamda bunları sağlamamız lazım. Onun için de bugün bu aşuremizi burada yaptık. Bugün ayın 4'ü. İnşallah seneye bir daha buluşmak üzere, seneye aynı etkinliği yapmak üzere ben şahsım ve teşkilatım adına herkese, başta valim, milletvekillerime, sivil toplum örgütlerine, siyasi partilere, bize katılan herkese teşekkür ediyorum. Bu aşurenin Esnaf Odaları Birlik Başkanlığı olaraktan esnafımızın geçmişlerinde canına değsin diyorum. Teşekkür ederim.
Bir kişiye daha verin sana.
Bir tane versin.
Dayı da geldin mi?
Evet.
Murat çek.
Evet.
Elinde 60 lira gezerse elinde 60 lira gezerse kime?